Ee, İsmail Y K'nın geçmişiyle ilgili bir şey var mı elimizde? Var değil mi? O Almanya'da çevirdiği filmler filan. Onlar mı? Ne gülüyorsun? Buldunuz mu? Görelim.
Geçmişini silemezsin İsmail Y K. Yurtseven kardeşlerin İsmail'i olarak tanıdık seni. Kardeş kardeş şarkı söylüyordunuz. Kanka şarkınızda ne de içli bir girizgah şiiri okuyordun örneğin.
Ayrılığın adını kalbime yazdım. Neden içiyorsun diye sorma.
Baba bir şey soracağım. Bu siz Almanya'dayken yapılmış bir klip mi?
Türkiye'de çekildi.
Türkiye'de çekildi. Siz niye sürekli çöle gidiyorsunuz ya?
Ya yönetmen öyle istiyordum.
Ya Türkiye böyle bir arazi değil yani. Bizim klipleri seyretse yabancılar der ki bu bayağı böyle bir çöl herhalde burası.
Ya bana kalsa da zaten ben de hani buraya kadar gelmişiz. Hani bari burayı anımsatan bir mekan ya da bir yer olabilse ama yönetmenlerin...
Bu tut şey değil mi? Tuz Gölü değil mi?
Yok, İstanbul'da. Cumhuriyet Köyü'ne yakın.
Çok acayip ya. Kavrulmuş topraklar böyle, hep böyle.
Ama tabii yeni olduğumuz için yönetmenlerin söylediklerine tabii ki, e, tabii ki yani şimdi e, iyi, güzel, iyi bir yönetmen ama e, bana kalsaydı
Bizim Kıraç da çok sever. Kıraç bütün kariyerinin dörtte üçünü çölde geçirdi. Bütün kliplerinde. Bu niye böyle anlamıyorum.
ben de bazen anlamıyorum ya.
Bir tek Yaşar evden çıkmaz. Yaşar sürekli evde gitar çalar.
Ya.
Devam.
Sen hiç aşık olmadın mı be kanka? Neden ağlıyorsun diye sorma. Sorma.
Çok iyi bir enstrümantalist olacağın daha dokuz yaşındayken belliydi.
Bu sen misin?
Evet.
Yapma, ben bunu ilk defa görüyorum. Aa! Jimi Hendrix gibi bağlama çalmalar falan. Çok acayipmişsin. Bakayım. Bakayım.
Belliydi. Daha o zamanlar bağlamayı sırtına alıp tersten çalabiliyordun. Sonra büyüdün, her şeyi çalabilir oldun. Her şeyi. Mesela elektrik gitar veya klasik gitar ya da buzuki yahut da kanun, keman, ud, bağlama, yaylı tambur, piyano. Artık gerçek bir multi enstrümantalistin. Artık tek başına çıkıp Şappur Şuppur adlı şarkını yapmanın önünde hiçbir engel kalmamıştı.
Makayla başlarmış işler, gürültü patırtı film gibi dişler. Şapır şupur pır kıpır, söyle bu devirde kim beni ister?
Ve hayır, kesinlikle tipsiz değildin İsmail Y K.
Beni beğeneni ben, ben beğenmem. Benim beğendiğim ise beni beğenmez. Yoksa ben tipsiz miyim he?
Şappur Şuppur'la birlikte eserlerinde
Ben bütün meseleyi çözdüm. Sende var mı bu? Bak, bütün mesele kamerayı böyle dayadım mı ben bile güzel çıkıyorum. Bir aşağıdan yukarı verir misin abi?
Şuradan ha. Dur. Bak, dur. Dur. Ne oldu? İşte al. Gel sen yap. Aynı şey. Kim yapsa güzel oluyor. Gel, yemin ediyorum şu... Sen ilk sene söylüyor musun beni böyle çek diye?
Yok, karışmıyor.
Ciddi söyle. Gel şuraya, Kim Kardashian gibi çıkaracağım seni.
Duymuyorum. Gayet her
Dur. Dur, tamam. Olmadı, bu olmadı. Kendi sen gel.
Tek tek, tabii tabii.
İnanılmaz, inanılmaz olacak. Mükemmel çıkacaksın.
Ona eminim.
Radyo Televizyon Üst Kurulu'na şikayetler gidecek. Program bir hafta ceza alacak. Belki kaldırılır da bilemiyoruz ama bunu yapmış olacağız. Ne olur gel, hayat kısa.
Etek de kısa.
Demek sonra o kadar enstrüman çal, şapur şupur diye şarkı yap.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Kızlar böyle önüne geçsin, şey yapsın.
Evet.
Vay be.
Enteresan.
Evet.
İnanın ki yani Şapur Şupur'un bu kadar patlayacağını tahmin etmemiştim. Şarkısını.
Sen biliyor musun Şapur Şupur şarkısını?
Biliyorum.
Söyler misin birazcık? Buyurun.
Söyleyeyim. Ha, bu muydu benim mikrofonum?
Madem dans etmiyorsun söyle.
Açık mı?
Çocuklar siz her gün çalarsınız Şapur Şupur'u biliyorum.
Ama çalacaksınız.
Evet.
Bir dakika, ses.
Çalacaklar bir dakika.
Açık mı bu? Ha.
İkiniz beraber, evet.
Ama beraber ben hatırlamıyorum bazı
Tamam.
Beraber, evet.
sözleri.
Ben de hatırlamıyorum nasıl da. Şakayla makayla başlarmış işler tabii şimdi. Bütün sözlere şimdi sana geçersek. Şapur şupur beni öp, çıtır çıtır beni ye. Onlar acı ben tatlı, benden başka öyle var mı? Şapur şupur beni öp, çıtır çıtır beni ye. Onlar acı ben tatlı, benden başka öyle var mı? Hiç böyle olmamıştım uzun zamandır. Telefonum çaldı, arayan babamdır. Neredesin lan sen? Buradayım baba. Evin yok mu senin? Tüh! Gelme bir daha. Aslında şarkının tutma sebep...
Konunun bu olması lazım. Konunun bu olması lazım. Yani Tarkan'ın cesaret edemediği şeyi yaptı. Tarkan bugüne kadar muçk diyebildi sadece. Bak, gerçekçi. Nasıl sizin film?
Evet.
Şapur şupur beni öp, şapur şupur beni ye. Onlar acı ben tatlı. Sonrası?
Söyle benden başkası.
Benden başka böyle var mı?
Söyle benden başka böyle var mı? Aferin.
Devam İsmail Y K.
Eserlerinde mekandan bir hatun kişi bulmadan ayrılmak istemeyen Türk genci temasına yoğunlaşacağın dönemde başlamış oldu.
Oynaması kıvırması yok, ben çıldıracağım. Ah be, içim içim yanıyor. Başka yere baksam da gözüm ona kayıyor.
Babacığım bu e, solistler için filan kıyafet yapmıyorlar mı? Hangi motor dükkanına gitsem İsmail Y K şimdi çıktı diyorlar.
Hı hı.
Hangi ne, her tarafınıza bir şey takıyorsunuz.
Yani hemen hemen o zamanları biraz tabii standart dışı şeyler yaptık ki klibe uygun, hani şarkıya uygun. Ama sokakta öyle gezmiyordum tabii ki. Dans ederken, efekt dans şovları yaparken şimdi böyle ya da normal giysem biraz komik görünürdü.
Evet.
Hani şeye göre, konsepte göre. Ama tabii bunlarla çok ön plana çıktığım için sanki ben sokaklarda böyle...
Ama çok acayip.
<laughs>
Senin kız arkadaşın var mı? <laughs>
Şu anda yok.
Hakikaten mi?
Evet, yok.
Nasıl o?
Vallahi yok. Gerçekten yok.
Her programda bunu anlatıyorum. Erkekler kadınlaştı, kadınlar erkekleşti diye. Bak erkekler oho, kadınlar aa. Vallahi o diyen herifleri çıkartırım şimdi buraya. Kız arkadaşı ve ooo. Abi tamam, mükemmel. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin. Duyduğum en güzel özetlenmiş beddua. Ezberlemek de kolay. Ve kaşmir gibi müzik. Sadece bir müziği çalar mısınız Tunçer'ciğim? Dinleyeyim. Söyleme dur. Mükemmel. Ne diyorsun Bedük?
İnanılmaz.